iki nokta altı. Sınav ücretleri nasıl yatırılacaktır? iki bin yirmi dört Y K S'ye başvuran adaylar seçmiş oldukları oturumlara bağlı olarak sınav ücretini kılavuzun son sayfasında belirtilen bankalardan herhangi birine veya Ö S Y M'nin internet sayfasında e-işlemlerde yer alan ödemeler alanından kredi kartı ya da banka kartıyla süresi içinde yatıracaklardır. Adaylar sınav ücreti olarak sadece T Y T'ye girecek olan adaylar iki yüz doksan beş Türk Lirası, T Y T ile birlikte A Y T veya Y D T'den herhangi birine girmek isteyen adaylar beş yüz doksan Türk Lirası, T Y T, A Y T ve Y D T'nin tümüne girmek isteyen adaylarsa sekiz yüz seksen beş Türk Lirası yatıracaklardır. Bankaya giderek ücret yatırmak isteyen adayların banka görevlisine başvuruda bildirdikleri T C kimlik numarasını ve sınav ücretini yatıracağını bildirmesi, bankadan aldıkları dekont üzerindeki T C kimlik numarası, adı, soyadı ve sınav adı bilgisini kontrol etmeleri ve dekontu saklamaları gerekmektedir. Adaylar isterlerse banka şubelerine gitmeden internet bankacılığı aracılığıyla da bankaya ücret yatırabileceklerdir. Sınav ücreti ödeme işlemleri bankadan ödeme yapacak olan adaylar için yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört tarihinde mesai saati bitiminde Ö S Y M'nin internet sayfasında e-işlemlerde yer alan ödemeler alanından kredi kartı ya da banka kartıyla ödeme yapacak olan adaylarla banka A T M'leri ve online bankacılık üzerinden ödeme yapacak adaylar için yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört tarihinde saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir. Bankadan ödeme yapacak adayların bankaların çalışma saatlerini göz önünde bulundurmaları gerekmektedir. Yurt dışından başvuru yapacak adaylar aynı ücretleri belirtilen sürelerde Ö S Y M'nin internet sayfasında e-işlemlerde yer alan ödemeler alanından kredi kartı ya da banka kartıyla Türk lirası olarak yatıracaktır. bir yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört tarihleri arasında iki bin yirmi dört Y K S başvurusunu yapmayan adaylar, geç başvuru günlerinde iki bin yirmi dört Y K S başvurularını yapabileceklerdir. Geç başvuru günlerinde yapılan başvurularda sınav ücreti beş yedi Mart iki bin yirmi dört tarihleri arasında Ö S Y M'nin internet sayfasında e-işlemlerde yer alan ödemeler alanından kredi kartı ya da banka kartıyla ödenmelidir. Bankalardan ücret ödemesi yapılmamalıdır. Geç başvuru günlerinde başvuru yapan ve sınav ücretini süresi içinde yatırarak başvurularını tamamlayan adayların sınava başvurularının tamamlandığını H T T P S iki nokta üst üste slash slash a i s nokta o s y m nokta gov nokta t r internet adresinden başvuru süresi tamamlanmadan teyit etmeleri ve başvuru bilgilerinin bir dökümünü yazıcıdan alarak başvurunun diğer aşamalarında gerekebileceğinden özenle saklamaları gerekmektedir.
Dikkat! Başvuru bilgileri sisteme kaydedildikten sonra süresi içinde sınav ücreti yatırılmalıdır. Başvuru bilgilerinin sisteme girişi yapıldığı halde sınav ücretini süresi içinde yatırmayan adayların başvuruları tamamlanmamış olacağından sisteme girilmiş olan başvuru bilgileri silinecek, başvuru kayıt bilgileri iptal edilecek, bina salon atamaları yapılmayacak, bu adaylar için sınava giriş belgesi de düzenlenmeyecektir. Başvuru formunun şehit, gazi yakınlık bilgi alanını işaretleyen ve bu bilgisi ilgili kurum tarafından onaylanan adaylar hariç.